Tabii e, telefonumuz hazır. Biraz sonra özellikle kelime-i şehadet biliyorsunuz ama doğrusu mikrofon uzatıldığında yanlış biliyoruz. Bu da bizi üzüyor yani. Dine ait birkaç önemli ayrıntı var. Yani dinin temel ilkeleri var. Bunlardan da e, uzak olmamız bilgi itibariyle, kötü niyetimiz yok. İmanımızda problem yok ama dilimiz ifade ederken ya heyecanlanıyoruz <laughs> veyahut da e, aklımıza gelmiyor. Mesela kelime-i tevhid getir dediğinizde Fatiha okumaya başlıyor bazıları. Halbuki kelime-i tevhid belli. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'ı birleme, tevhid birleme. Allah'ı birleme ifadesi. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın Resuludur. Bu kadar net ve açık bir kelime. E, kelime-i şehadet, şahitlik kelimesi. İmanımızın şahitliği, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü. Şehadet ederim ki Allah bir, Muhammed onun kulu ve elçisidir. Efendim çok kolay, çok basit, herkesin bilmesi gereken bir şey. Ama mikrofon uzattığınızda bilmiyorlar. Bu da bizi üzüyor tabii netice itibariyle. E, Müslümanız hepimiz. Babamızdan, annemizden Müslümanız. Din eğitimi gördük az çok. E, efendim okulda okuduk, medresede okuduk, cami hocasında okuduk. Ninemiz öğretti, dedemiz öğretti, annemiz öğretti, babamız öğretti. Ya bunu da unutmayalım artık yani. Belki mahşerde sorulacak, mezarda sorulacak kelimelerden biridir. Kelime-i şehadeti getir bakalım. Neye inanıyorsun? Söyle bakayım bana. Yani kelime-i şehadet neye inandığımızın ilan edilmesidir. Şehadet ederim ki, eşhedü, şehadet ederim ki en la ilahe, hiçbir yaratıcı yok, illallah, Allah'tan başka. Allah'tan başka yaratıcı yok, ilah yok. Ve eşhedü ve yine şehadet ederim ki, kalbimle iman eder, dilimle ifade ederim ki, enne Muhammeden, şüphesiz Muhammed abduhu, Allah'ın kuludur ve Resulü ve Allah'ın elçisidir. Bu kadar kolay yani kelime-i şehadet karıştırmanın da bir anlamı yok. Ee, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Peki bu kelime-i şehadet ölüm esnasında zorla söyletilir mi? Hayır. Zorla söyletilemez. Söyletmemek lazım. Peki hastanın yanında bunu hani ölmesi beklenen bir hastanın yanında nasıl söylenir bu? Onun yanında oturup kendi kendinize söyleyeceksiniz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü. Bunu diyeceksiniz ki ölmek üzere olan kişi bunu aklından geçirsin.
Dili dönmese bile kalbinden geçirsin. Bunu söyle, hadi söyle, hadi söyle. Hayır, böyle şey olma, olmaz yani. Bunu söyletmemek gerekir. Yanında söylemek gerekir. Lakinu, telkin ediniz cümlesini böyle anlamak gerekir. Ee, efendim, ölmek üzere olanlara kelime-i şehadeti telkin edin sözü ona hatırlatın, ona zorla söyletin anlamına gelmiyor. Ee, ölüm esnasında faydaları vardır. Azrail aleyhisselam ona göre güzel görünür kelime-i şehadet getirene. Yağdan kıl çeker gibi ruhunu alır. Hatta kafirin ruhunu alay, alırken, alırken diyor, bir dikenin pamuğun içine girdiğini ve pamuğun içinden dikenin çıkarıldığını düşününüz. Pamuğu paramparça eder. Azrail kötülerin ruhunu o şekilde alır. Siz göremezsiniz de, hissedemezsiniz de ama o ne hafakanlar geçirir, ne eziyetler çeker, ne azaplar çeker ölürken. Ama bunu ruhun hareket alanı daraltıldığı için o anda kişi bunu göremez. Niye hareket ediyoruz? Ruh hareket ediyor. Ama ruhun hareket alanını Allah daralttığında birçok e, hadiseye işitirsiniz, duyarsınız, hissedersiniz ama tepki veremezsiniz. Bundan dolayı ölmek üzere olan kişi acı çekse bile e, çok böyle bağırıp çağırmaz. Çok rahat öldüğünü zannediyorsun da iş öyle değil, işin resmi öyle değil. Tıpkı rüyadaki adamın bağırıp çağırmasına benziyor. Rüyada bağırıyor, çağırıyor, dövüyor, sövüyor, sövülüyor, atıyorlar, parçalıyorlar. Yani sen bakıyorsun mışıl mışıl uyuyor. Bir de ona sor bakayım rüyada neler görüyor. Ölüm rüyanın bir kardeşidir. Rüya ölümün bir kardeşidir yani. Evet, kelime-i şehadet getiren cennet kokularını duyar. Efendim sahabenin biz Uhud'un ötesinde koku duyduk. Misku amber kokuları duyduk. Cennetin kokularını duyduk demeleri bundandır. Müjdeci melekler gelirler, derler ki büşra leke, büşra leke. Müjdeler olsun sana, müjdeler olsun sana. Allah seni kurtarmıştır, Allah seni korumuştur, Allah sana cenneti vermiştir gibi sözlerle müjdeci melekler onu müjdelerler. Ve derler ki selam olsun sana. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Ahiret yurdu ne kadar güzeldir. Sabrınızın karşılığında karşılığını alacaksınız derler. Kulaklarına e, müjdelerler, ruhlarına müjdelerler ve Müslümanı ruhunu alıp nereye götürürler? Yukarıya doğru. Yani biz burada kefenledik, onlar da ruhu kefenlerler. Biz vücudu kefenliyoruz dünyada, ruhu melekler kefenliyor. İyilerin ruhunu. Kötüleri ise yerin altına, bu yer illa bu yer olması gerekmiyor ama yerin altına, yeri ifade eden bir zemine böyle atarcasına, çakarcasına ey kötü bir nefis, ey iğrenç nefis defol ve git derler. Ee, onu hak ettiği şekilde yolcu ederler. Efendim Allah bizi iyilerden eylesin inşallah.